Bana bu sene bir kulübe katılacağını söylemiştin.
<laughs> Söyledim ama yani bu sesle.
Kardeş kendine gel artık, devam et.
He? Evet.
Samsun çıktı.
Yok, Samsun da elendi.
Yo.
İlk maçı 2-1 kaybetti onlar.
Ama konferans liginde diyor.
Avrupa'daydı onlar. Konferansa düştüler şimdi.
He.
Başakşehir de elenmek üzere. 3 takım kalıyor. Kaydın yarısında futbol konuştuğumuz için özür dilerim. Mehmet abi geçti, Mehmet abi. Sen tanımazsın. Amerika'dan geliyor. İsmi de Türk.
Tamam neyse devam et. Okuyayım bir daha.
Öyle mi demiştim? Öyle mi demiştim? Ne zaman?
Dın dırın, dın dırın, dırın dırın, dırın,
He. Ya ben o dediğim... Ya ne diyorsun oğlum? Ben öyle dediğimde Milan beni istiyordu.
dın.
Artık Milan istemiyor. Sağlık kontrolünden geçiyor. Popomda kazık çıktı. Böyle saçmalık mı?
Kardeş devam edeceğim mi? Dediklerini aldırmadan geçiştirdiğim sayısız konuşmalara biri de öyle demiş olabilirim.
Olabilirim ama. Şey var ya. Bu aynen.
Hangimiz sevmedik?
Böyle duygusal ağlıyor.
Ben boş vaktimi oyunlara ve animelere ayırmakta gayet memnunken Sayori benim hakkımda fazla endişeleniyor. Devam edeceğim abla, abla, abi.
Bugün <laughs> kaydıraktan kayanlar.
Yalnız ben bu kızlara seslendirmem çok zor olur.
Tamam tamam birkaçını ben seslendiririm.
Devam et. <laughs> Üniversiteye girmeden önce sosyalleşmeyi öğrenmeyeceğinden ya da bir kabiliyet filan edemeyeceğinden korkuyorum diyorum.
Ya. Şey değil. <laughs> Demiyorsun öyle bir şey. Yalancı.
Abla ses gittikçe geliyor. Sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Dış ses biraz susar mısın dış ses?
Tı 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 tı.
Ya sus be.
Senin mutlu olman benim için önemli. Anlatabildim mi acaba?
Hayır.
Böyle bakayım bak. Şu an mutlu mesut.
Ya.
<laughs>
Bu sefer ben de, bu sefer ben de, bu sefer ben de. Şu an mutlu.
Şu an mutlu mesut yaşadığımı bile biliyorum. Ama gerçek dünyaya alışamadığım için birkaç yıl sonra eve kapanmış işe yaramazın teki olabileceğimin düşüncesi beni yiyip bitiriyor.
O da helyum balonu mu yuttu? Ne oldu?
<laughs> Kötü mü iyi mi?
Direkt balonu yutmuş. Havayı da değil, balonu yutmuş. Sence iyi mi?
<laughs>
Yap yaparsan.
Bir de şöyle de okuyayım.
Ya okuma okuma.
<laughs> Bana güveniyorsun öyle değil mi?
Yani
Yıkıldı. Yine de sevdik. Ah vefasız.
spoiler vermeyelim.
Bu kadar endişelendirme beni. Haşın gözü kör. Kız bilmedi.
Sus biraz da oyun oynayalım vallahi ya.
Arasından alıp haklardım bu yollar.
Ya yürü git ya.
Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelleştirir işte fark eder. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Neyse devam edebiliriz.
Tamam. Gönül olsun diye birkaç kulübe bakalım.
Gönlün olsun diye birkaç kulübe bakarım.
He gönlün olsun diye. Ben gönüllü olsun diye dedim. Para verecekseniz gelirim bak. Edebiyat kulübü falan dinlemem. Dalarım. Söz vermiyorum ama bak.
Açacaklar. En azından biraz uğraşacağına söz verir misin?
Tamam. Sanırım bunu söz... Tamam biraz bir.
Bir de ben sen dur. Tamam tamam kardeş, sanırım bunun sözünü verebilirsin.
Ya sus sen sus. Zaten yeterince sana seslendirme verdim. Bir kurdeleyi bile seslendirsen korkuyorum sonra. Tamam sanırım bunun sözünü verebilirim.
Oley be! Yaşasın be! Ne oluyor da bir dakika ya.
Bu oyunlar oyunu böyle bir seslendirme yapmak için benim bir tane farklı bir türde arkadaşım olması lazım. İnce ses çıkarabilen güzel. Sen de olmuyor.
Ya ben bak çıkartırım. Neden bu kadar gamsız bir kızın bana nutuk çekmesine fırsat veriyorum ki?
Nutuk Atatürk'ün kitabı değil miydi? Farklı kelime anlamı da var. Olabilir. Neden olmasın?
Burada ben niye hemen de ruh halimi değiştiriyorum ya?
Değiş, ben okuyayım izin vermiyor. Gerek kendisi de aldı.
Onu bir de dinliyorum ya. Bunu daha çok şaşırıyorum.
Bıyığı yok o yüzden.
Sanırım onun benim için o kadar endişelendiğini görünce kafasındaki her şey ne kadar büyüse biraz olsun sakinleşmemi sağlıyorum. Can. Başkası başkan.
Okula geldik ne alaka?
Bugün de okuldaki vaktim her zamanki gibi geçti.
He doğru o bize.
Farkında olmadan gün bitti. Şimdi maça gitme sırası geldi. Aa, kanka hazır mısın? Tamam. 13-11 geliyorum hadi görüşürüz, kendine bak.
13-11 mi?
Evet abi 5 saat sürüyor maç. Eşyalarını topladıktan sonra boş boş duvara bakıyor. Ufacık da olsa motivasyon kaynağı olabilecek bir şey arıyor.
Lütfen buraları ben seslenirim. Arıyorum diye bir kelime yok. Kulüpler.
Kulüpler!
Ya bir sus benim artık ya bak. Kulüpler.
Tamam dur bekle. Düzgünce seslendirme yapayım da.
Ben de bırak. Kulüpler. Milan, Tottenham, Newcastle.
Sayori birkaç kulübe bakmamı istiyordu.
Ben de buralar. Anla artık.
Bir şey sert mi okuyayım yavaş mı okuyayım?
Anla benim için mi? Okuma buraları, beni bırak ya. Allah Allah.
Hayır okuyacağım. Bu sen değilsin.
Senin dublaj...
Sanırım anime kulübüyle başa baştan başka çarem yok.
La! La bu benim aklım. Aklımı da ben okuyamıyorum.
Aklın falan yok senin. Aklın benim. Neyse devam edelim o kadar oku.
Ne?
Selam. Selam. Selam aşklar.
Merhabalar.
Selam aşkım.
Bu yüzden seninle oyun oynamıyorum.
<laughs> Ayori.
Sayori. Sayori. Oğlum sus artık.
<laughs>
Bak 3 2 1 gülmek falan yok. Düzgünce seslendiriyoruz.
Bekle. Ama arkadaki şarkılar olmuyor ya.
Sayori be.
Ne kadar. Haydi haydi bay bay.
Bana bırak da ben okuyayım biraz ya, rahat. Hala şarkı söylüyor.
Hadi o kadar oku.
Beste yazıyor ya. Beste kim? Çabuk söyle.
<laughs> Elmaları kimden alıyorsun? Çabuk söyle.
Sayori ben dalmışken sınava gelmiş olmalı. Sınava mı? <clears throat> Sınıfa bakınca sınıfta geriye tek benim kaldığımı fark ediyorum. Sandalye var.
Sınıftan çıkarken seni yakalarım diye düşünmüştüm.
Ya hayır ya. Düzgün. <laughs>
<laughs> Tamam.
Ben başka arkadaşımı arıyorum.
<coughs>
Bu gidişle onu da arayamayacağım zaten.
Sınıftan çıkarken seni yakalarım diye düşünmüştüm. Ama seni burada oturup dalmışken görünce içeri gireyim dedim. En fazla kısık bu. Açıkçası bazen benden de bahsedersin eteklendim.
Bir şey düzgün yaparken bozmayı sadece Fenerbahçe beceriyor diyecektim.
Ha?
Sen de beceriyormuşsun.
Bir dakika dur. Ya.
Kendi kulübüne geç kalacaksan beni beklemene gerek yok.
Şimdi
Al ulan motivasyon. Hadi ya.
bir an motivasyona ihtiyacım olacağını düşündüğümde bir de bir de bir de bir de. Arkadaş ben ses çıkartamıyorum. Sen daha çıkartıyorsun ya.
Kapa kamerayı. Bir de ne?
Bir de adın ne?
Benim konuşma sahnem.
Şey, benim kulübüme gelebilirsin.
Düzgün yap ne olur.
<laughs> Ya bak tamam tamam dur kendimi toparlamam lazım.
Ben okuyayım o ara.
Şey, benim kulübüme de gidebilirsin.
Bak bu güzel oldu. Yılda bir güzel konuş da bunun devamı gelmeyecek.
<laughs> Evet artık beni kaybetti.
Sayori.
<laughs> Evet.
Evet gitti.
<laughs> Yaşasın.
Düzgün konuştuğu yerlere son kesit alsam 2 saniye bitiyor.
<laughs> Senin kulübün hayatta Dur seni.
Ya benim konuşma sahnem, sus artık ya. 3 nokta niye var oğlum, ne demiş olabilirim? Senin kulübüne hayatta gelmem. Kurdele takıyorsun. Bana da kurdele takarsın siz.
Aa, çok kötüsün.
O parmak farklı şekilde yok değil miydi? Böyle miydi? Çatı, bu Allah.
Aa, burada biliyorsun konuşurken ellerim öyle oldu ya.
Çatı işte o çatı. Çatı.
Elim, bak elimi görmem lazım. Şu şekilde duruyor böyle. Hani şey olur ya.
Sen olayı anlamadın. Bak o çatı amblemi yani Chon John Sinyo'nun yani iksir goleminin şapka. Sayori Edebiyat Kulübü'nün başkan yardımcısı.
Sayı. Sayori Edebiyat Kulübü'nde başkan yardımcısı.
Spoiler yok. Spoiler yok. Spoiler yok. Spoiler yok. Edebiyat Kulübü zaten 4 kişiler.
<laughs> Spoiler yok. Edebiyat 4 kişi, evet aynen. Aynen aynen. Devam ki.
Teşekkür. Sayori'nin edebiyatla ilgisi olduğunu falan bilmiyordum gerçi.
Hatta Sırp yeni bir kulübe kurulmasına yardım etmenin eğlenceli olabileceğini düşündüğü için kulübe katıldı. %99 eminim.
İçimden okuduğum bana yetti. Oldu o zaman, ben de anime kulübüne gidiyorum. Hadi ama ya.
Hadi ama.
Ya ben dedim pardon.
Ya.
Hadi ama.
Aa, güzeldi. Hadi ama ya ne olur. Şey. Dün kulüptekiler yeni bir üye getireceğimi söylemiş olabilirim. Natsuki de hayatta, hatta bunun üzerine cupcake falan yaptı.
Oğlum bu babası zaten dayak yiyen neyse neyse neyse, spoiler yok, spoiler yok. Spoiler yok.
Sen bir de sen oku bir de.
Hehe. Tutamayacağın sözler verme. Sayori gerçekten de bu kadar.
Sayori gerçekten bu kadar budala mı yoksa bütün bun...
Ben konuşuyorum artık oğlum, o kadar konuştum şimdi.
Neyse hadi gidebilirsin, sağ ol.
Sayori gerçekten de bu kadar budala mı yoksa bütün bunları onun kurnaz planının bir parça mı? Bir türlü anlayamıyorum. Benim aklım niye bu kadar hızlı? Uzun uzun iç çekiyorum. Tamam, birkaç pankek yiyip kalkarım, tamam mı?
Okuma erkek.
Böyle bugün ruhumu pankek karşında satmış oldum. Güzel istek lan, ben ona bile satamadım.
Ay fark et. Yalnız erkeği kız, kızı erkek.
Ama yanlış oldu şimdi sen kız sesi yapınca ona gelince çeken bir şekilde Sayori'nin peşinden nadiren uğradığım genelde 3. sınıflar bulundu ve etkinlikler konulan üst kata çıkıyorum.
Bugün tarih 28 Ağustos 2025. Saat 10:14 geçiyor. Bunu söylemek için içimden geldi. Haberiniz olsun.
Kapa kamerayı. Enerji dolu olan Sayori sınıf kapısını sert bir şekilde kapatıyor.
Enerji dayı sonra sınıfı sert bir şekilde açıyor. Millet, siz şey pardon. Millet işte sinirimiz.
Gidebilirsin.
<laughs> Sağ
Sana dedin ya bana yeni üye deme. Aa, etrafa bakınıyorum.
Oh shit.
Evi koy git. <laughs> Konuş.
Edebiyat kulübüne hoş geldin. Tanıştığıma memnun oldum. Sayori senden çok bahsetti.
Cidden mi? Bir olan mı getirdin?